Süslenmiş, susturulmuş anlamlar. Kur'an'ı dinlemek mi, düşünmek mi? Birinci makamın gölgesinde kaybolan kitap. Bugün Kur'an, sesiyle yüceltilen ama ironik biçimde sesiyle susturulan bir kitap haline geldi. Güzel bir makamla okunduğunda ne güzel ses. Maşallah ne tilavet. Sesleri yükseliyor. Ama aynı ayetler anlamıyla, sorgulayıcı bir bilinçle ele alındığında rahatsızlık başlıyor. Bu kadar sorgulama. Sen kim oluyorsun da ayeti yorumluyorsun? Kur'an artık anlaşılmak için değil, fonda çalan bir müzik gibi dinleniyor. Oysa Allah şöyle sorar: Onlar Kur'an üzerinde hiç düşünmezler mi? Yoksa kalplerinin üzerinde kilitler mi var? yirmi dört. Bu ayet, sesin değil düşüncenin, okuyuşun değil anlayışın önemini ilan eder. İkinci şeytanın süslediği güvenli dindarlık. Kur'an, şeytanın taktiğini açıkça ortaya koyar. Şeytan onlara yaptıklarını süslü gösterdi. En'am kırk üç. Bugün de aynı tuzak sürüyor. Kur'an'ı makamla okumak ama anlamını kavramamak en güvenli dindarlık biçimi haline geldi. Çünkü anlamak sarsar. Anlamak kabulleri yıkar, konforu bozar, değişimi zorunlu kılar. Anlamak, insanı kendi nefsiyle yüzleştirir. Bu yüzden şeytan sorgulamayan mekanik dindarlığı süsler. Oysa Kur'an, uyuyan değil uyanık bir bilinci diriltmek için gönderilmiştir. Üçüncü manadan kopuş, talipliğin terki. Resul, mahşer günü şöyle diyecektir: Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Furkan otuz. Ama bu terk, inkarla değil, anlamdan kopararak süslemekle gerçekleşiyor. Ortaya çıkan manzara acı. Ses var ama mana yok. Tilavet var ama tefekkür yok. Hafız var ama Kur'an'ın taşıdığı hakikatin hafızı yok. Nice insan Kur'an'ı ezbere biliyor ama Kur'an onların kalbine inmediği için onları değiştirmiyor. Oysa bu kitap yarışmalarda ödül kazansın diye değil, hayata dönüştürsün diye gönderildi. Dördüncü gerçek tilavet, hayata aktarılan okuma. Kur'an'ın öğrettiği tilavet sadece okumak değildir. Aynı zamanda yaşamak, uygulamak, hayata taşımaktır. Onlar kitabı hakkıyla tilavet ederler. Bakara yüz yirmi bir. Hakkıyla tilavet, adaleti, merhameti, dürüstlüğü kuşanmak demektir. Kur'an'ı en güzel sesle değil, en derin özle okuyanlar, Rablerinin sözünü taşır. Çünkü Kur'an'ın en güzel sesi, yaşanmış halidir. Sonuç, muhasebeyi başlatmak. Şimdi kendimize sormalıyız. Kur'an bize inmiş mi, yoksa biz sadece onu okuyor gibi mi yapıyoruz? Süslenmiş seslerin arkasında susturulan anlam, günümüz dindarlığının en tehlikeli illüzyonudur. Allah, duymayı değil duyulanı anlamayı ister. Okumayı değil okunanı yaşamayı ister. Çünkü Kur'an'ın mucizesi, sesin büyüsünde değil uyanmış bir bilinçte gizlidir. Son söz, Kur'an'ı makamla değil, merakla oku. Sesini değil, kalbini titretsin. Çünkü Allah'ın kelamı bir müzik değil, hayata dönüştüren bir muhasebedir. Diğer yazılarımıza açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.